Herkese selamlar dostlar. Bugün 27 Mayıs Pazartesi. İşlemde olduğumuz coinlere genel bir analiz yapalım. Bakalım. Şimdi KNC'den başlıyorum ilk öncelikle. Biliyorsunuz 61 bölgesinden girişimiz var. Dip bir mumdan. Tam bu bölgelerden. Zaten %19'unu doldurdu. PO3 modelinden bahsetmiştim. Daha sonra buna hatta sistemde yer vermeyi düşünüyorum bu konsepte. Güzel işliyor, güzel para kazandırıyor. Şu anda mesela giriş bölgemizden %19 yukarıya kadar çıktı. Gece bir pump oldu. Sonra tekrar desteklere retest yaptı. Bu bölgede özellikle şimdi şunları bir kaldıralım önce. Bizim artık majör direncimiz neresi? 72-73 aralığı değil mi? Bu bölge yükseliş devam fiyatımız olarak geçer. Yani bu fiyat üstünde 0.73 üzerinde saatlik kapanış yaptığı takdirde artık tekrar tepeler denemek ister. Nedir burası peki? İlk direncimiz 73 üzerinde kaldıktan sonra ilk direncimiz 0.79 bölgesi oluyor. Direnç kar al bölgesi 0.79. Hem güçlü satıcıların olduğu ilk bölge hem short likidasyonlarının olduğu bölge, özellikle 0.67 0.70 aralığında short girenlerin likidasyonları bu bölgededir. Yani burada kar alabiliriz. Ardından scalp short girebiliriz hedge olarak. Mesela ne olur? Şöyle bir durum gerçekleşebilir. Diyelim ki çıktık şöyle. Burada karımızı aldık, %50, %25 ne istiyorsanız. Ardından hedge olarak short açtık. Longumuz zaten 61'den olduğu için 65'e kadar stop koyabiliriz. Zarar etmemek için, kârda kapanması için. Buradan bir geri çekilme olduğunda 74 bandlarında kar alınabilir. 73 yani short'tan kar alınabilir. Yani short pozisyonunda 79'dan girdik ya, 77'ye artık kar aldıktan sonra bir stop daha koyarız. İki yönlü de zararda olmamak için. Yani KNC'den aslında beklentim büyük açıkçası. Yani şöyle bir ilk etapta %38, sonraki majör direncini de vereyim size. En önemli direnç. Burada da 0.93 kar al ve yoluna devam et. O şekilde. Yani bu bölgeyi de kırarsa 1 dolar 1.20'lere kadar yükselebilir. 1.07 tepe mumu olarak da zaten daha önceki Mart ayından kalan bir satıcılı bölge var. 1.12. Bu bölgeler bizim en önemli bölgelerimiz. Zaten desteğimiz 0.64 ila 0.66 arasında değişiyor. Evet. Sonra Saga.
Sagamız zaten muhteşem bir şekilde yükseliyor. Tam istediğimiz gibi her şey. Yani görüyorsunuz. Şu anda aktif dirençte zaten 4 saatlik yükseliş devam fiyatı mesela onaylamış. Görüyorsunuz konsolide bölge 2.50 ile 2.55 2.60 arasında devam etti. Ardından totalde ne kadar kar vermiş olmuş? Bakalım. %22. Nerede kapatırız? 2.88, 2.80 gibi kar alırız. Bakarız duruma göre short gireceğimiz. Çünkü bunun üzerinde de bir kar hedefi var. 2.94 yani 3.10 bölgeleri özellikle şöyle diyelim hatta bak. 3.10, 3.15 bu bölgeler de var. Kar alınabilecek. Yani şöyle yeşil yapalım. Heh. Yani totalde bizim spotta sadece %41 kar elde ettiğimizi gösteren bir fiyat aralığı. Yani short likidasyonu kırdıktan sonra gelebilecek maksimum seviyesi bu. Şimdi bunu tamamladık. 4 saatlik direncimiz artık ne oldu? Desteğimiz oldu değil mi? Kısa vadeli bir destek. 2.64 altında kalırsa tekrar düşer. Bizim artık 2.75 yükseliş devam fiyatımız. Yani 2.75 üzerinde saatlik kapanış yaparsa tekrar diyelim ki buradan şu şekilde ara direncimiz olan 2.94'e kadar yükseliş gelir. Güzel gidiyor şu anda. Herkese başarılar dilerim dostlar.